Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün birlikte bu oyunu oynayacağız. Ben tabii ki birkaç bölüm yapmıştım. Birkaç derken aslında 3 bölüm tamamlıyorum. Bunda kaldık. Bunu yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım. Yapmış mıyım bunu? Hayır, bunu yapmamışım. He, tamam o zaman. Arkadaşlar biz başlayalım o zaman. Hadi böyle. Portaldan ne yapacağız? Böyle tamam. Artık oradan kurtulamaz ama olsun, boş ver. TNT şöyle patlatacağız ve yeneceğiz. Madem biz sana atamıyoruz, o zaman kutu sana gelir. Mantıken. <laughs> Yani mantıken biz sana atamıyorsak kutu sana gelir. Evet yani hard level mı? Ne sert? Şura. Ya, Allah, yanlış yaptık. Sen de öyle. Sen de öyle atıyorsun. Olmadı, dur, dur, yanlış yaptık. Sen şunu, sen de şöyle. Şöyle gel. Yine olmadı. Çünkü yanlış yapıp duruyor. Öyle değil. Sen şöyle gideceksin. Bu böyle gidecek. He? Sonunda. Hadi bakalım şimdi. Ay olmadı. Atom bombası patladı. Ha, ikinci mi bakayım hemencek. İkinci şey ne? Bunda ne oluyor? Of, biraz bu olay zor, bazuka görmedim hiç. Portala giriyor her zamanki gibi. Daha bunun meka bölümü var. Bu bölümde portal adamı tamamlamaya çalışacağız. Çünkü ders yarattım portallardaki. O zaman biz de öyle değil de böyle yaparız. <laughs> Biraz değişik oldu. Sen çok değişik bir şey oldu. Atamıyorsan ben seni atarım. Bunu ben alırım. Sana olmadı. Eğer olmazsa ben sana atarım.
Olmadı yine. Ben bunu sana atarım şöyle. Ben böyle de yapıp. Ah, yanlış yaptım yine. Hayır. Yine yanlış oldu. Ah. Şimdi olacak, şimdi olacak, şimdi olacak. Şöyle yapalım. Bam! İşte bu. Yapmaya çalıştığımda buydu yarım saattir. Doğru, bu olmuyor. O yüzden bunu alıyorum. Buraya atıyorum. Dur, olmadı. Tek taşla iki kuş vuracağım. Vuramadım. Hadi bakalım. Hayır, tek taşla iki kuş vuracakmışız. Tek taşla iki kuş vurmak neden bu kadar zor? Tek taşla iki kuş. Hadi iki kuş. Tek taşla gelir mi? Gelir mi? Geldi. Tek taşla iki kuş geldi. Şimdi bunları tek tek yapmam ya ben. Böyle ikili daha mantıklısı. O neydi? Olmadı. Şimdi oldu. Adam portala gitmedi en azından. Herhalde mi orada, tam hatırlamıyorum. Şurada bir şey yok. Biz neredeyiz? Biz de onlar gibi sızmışız. Ama tek taşla iki kuş vurmak hedef. Olmadı. Sen de şu. Hayır, olmadı yine. Neden bu kadar zor? At şunu. Hayır. At süper. Heh, oldu. Şimdi şunu şöyle atacağım. O da onu vuracak. İşte bu. İki kuş vurmanın kolay yolu.
Hadi bakalım. Hadi başladı işte. Yes. Ay, oyunun bu arada hangi oyun olduğunu soruyorsanız bu oyunun bir ikincisi, ikinci oyunu çıktı. Biz de oynadık. Yükledik, beğendik. Çizgi romanları falan var. Diğer beğendirdi. İşte ben de işte videosunu çekeyim dedim. Yani. Ama amaç bunu öldürmek. Öyle şey olması için şöyle biraz uzaktan gelmesi lazım. Olmadı. Biraz uzakta gel söylesen. Yine olmadı. Tek taşla iki kuş, üç, dört kuş vuramıyor muyuz? Üç kuş vurdum da dört kuş vuramıyorum. Her şeye bir haber. Bu böyle ölmeyecek. Bunları arttıktan sonra şuraya git. Oğlum. Oğlum nasıl orada tek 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 de yapacağız? Söyleme. Buradaki bu da daha zor oldu. Anladı. Neyse bu bölümü ben oynamayalım arkadaşlar şu an. Ding. Evet. Şimdi bir boss fight'ları göstereceğim size, hemen gidiyorum. Boss fight 1. Bir ilk adamın boss fight. İlk bölüm bitti. İkinciye götürüyorum. İkinci boss'a hoş geldiniz. İlk adamın ikinci boss'u. İkinci de böyle yapıyorsunuz. Şu TNT'yi atarsanız üçüncüye bize kalmıyor bu kandırma. Kandırmacalar ekliyor ara sıra. İkinci boss. Bu boss sayılır mı bilmiyorum ama boss değil aslında ama ben size göstereyim. Aslında bu Megabat'lı söyleyeyim. Megabat'ları böyle geçiyoruz. Bu bölümü. Boss dedim ben buna. Neyse. Evet, Cupman'in boss'u.
<laughs> Biraz değişik oldu. Gerçek hayatta bu olsaydı bitmiştik. Bu üçüncüsü biraz zordu sanki. Hop, düş. Heh. Hayır. Kutmen'in ikinci boss'u. Direkt böyle keseceğim. Yani normalde kafasındaki şeyleri kırıyoruz ama ben direkt öldürüyorum boss'u. Aslında böyle değil. Şu yukarıdaki şeyleri kesiyoruz. Söyleyeyim size. Ben böyle yapıyorum kolay olsun diye. Bu da Kutmen'in son boss'u. Bu boss'ta bayağı bir zorlandım. Ama buralarda değil. Şimdi o kısım geliyor. Çok zorlandım. En çok zorlandığım kısım. Oh. İşte bu kısımda zorlandım. Yani ama eninde sonunda geçtim. Ama size şu an gösteriyorum. O yüzden bir daha yapacağım orayı. Acaba yapabilecek miyim? Şu kadar küçük keseceğim. Heh. Çok bekledi ya. Yani bu uzun bekleyişten beri o yüzden öyle dibinden keseceğiz orada da aslında diye. Yani sanırım bilmiyorum. Şöyle tam şuradan kessek. Hadi yes. Oldu. Olmadı. Neyse diğer bölüme. Buna boss dedim. Bu da Kutman'ın Mecha bölümünün son bölümü. <laughs> Böyle geçtim. Portal adamın bosslarına geldik. Böyle ikinci oyunun bir de bossları olması, çizgi roman oynatması, mini game'leri olması çok güzel. Mini game'leri birazdan göstereceğim. Yani bu kadar hoş kolay. İkincisi yoksa birazdan yaparız. Nasıl yapacağım ama. Dur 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 dur. Hayır, tutturamadım.
Bam. Oldu. Ay, onları da pek sevmiyorum ama neyse. Gerekiyor. Evet. Bunun direkt taktiği var. Bu. Ha, doğru, bu değil. Bu adamı da ısınlayamıyor. Kutuyu. Heh. Oldu, mantıklı gerçekten. Adamı kurtarmak için hem yani mantıklı mı bilemedim şimdi. Diğerini nasıl götüreceğiz? Bunu şey yapamıyoruz. O yüzden biraz bunun işi zor. Ne yapacağız şimdi? Heh. Tamam, o zaman bunu şöyle atacağız. Heh. Evet, aslında zeka da gerekti. Hard level. Görelim. Hard level mıymış görelim. Sonsuz güzel bir döngüye girdiler. Gerçekten biraz sert. Ama o kadar da değil. Bundan sonra adam da patlıyor. Oldu. Hard level. Ben base basamıyorum. O yüzden hard da değildir çok ama aslında zor. Bu ne işe yarıyor? Patlatmayaymış. Bu hesaba katmamıştım. Boss level. Portalın ikinci boss'una geldik sırada. Şimdi ne yapacak bakalım. Bunu da mı? Yapamadık. Oradan kolay aslında. Zor da değil bu boss. Şöyle. Sürekli sürekli. İşte bu. Şimdi nereye geldik? 3'e. Sonra meka bölüm var. Sonra buradan malzemelerimi toplayıp geçeceğim. Tamam. Bir bakalım. Biz sanki iyi bu farklı doğru. Bu sen silahla vuruyor mu? Heh, tamam, onlardan değil.
Evet, iki player. Sanırım böyle yapıyoruz. Evet. Güzel bayağı bir aslında bu. Hem bu bir sonraki bölümdeki adamı gösteriyor yani. Bu bir sonraki bölümdeki adam. Ajanımız. Ama pek de uzun sürmüyor. Buna koruması var. Ama TNT evet. Ama bunda hepsini mi kullanıyor? Bu sektiriyor. Ay ay. Bayağı beğendim bunu. Bunun kart oyunu var. <laughs> Bunun sekmesi güzelmiş, beğendim. Neden bu aynı kıyafetleri taktırıyorsunuz? Bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim. Şimdi hard level. Hı? Hı? Dur, dur, dur. Heh, evet, ben yanlış yapmışım. Ama bunu lazer işlemiyor. O zaman ben işte diğerlerine hiç iyi şeyler olmayacak. Diğerlerini de şöyle gönderelim artık. Şimdi size mini game'leri göstereyim. İlk mini game'imiz. Böyle akıl oyunu yine. Bir tane akıl oyunu yapmışlar ve güzel. Açıkçası bu mini game'lere puanlarımız kaç? Bilmiyorum. Yorumları var mı şu an onu da bilmiyorum. Hı. Ve eğer hamleniz kalmazsa kaybediyorsunuz. Sonra da Fruit Ninja'ya geçeceğiz.
Bunu buraya koyuyoruz. Biraz zor bir yandan sanki. En üstte. Bakalım şöyle. Şimdi şöyle koyalım. Şuraya koyalım. Şurası bitsin. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Şuraya gitsin. Aslında çok fikirli oynamak lazım. Çok açık fikirli. Öyle böyle hızlı hızlı yapmak bir şey de yapmıyor bana. Yani daha acaba kaç hamle olacak? Nereye koyuyoruz? Dur önce bunu koyalım. Hayır. Bu da Fruit Ninja'ya geçelim. Yani Fruit Ninja güzel bir oyun zaten. Bu da güzel oluyor işte. Kutmen'in için. Aslında Kutmen'e mantıklı bir oyun. Ya, sürekli aynı yerde takıldı. Bu da güzel bir oyun. Böyle mesela buraya koyacağım. Çileği buraya koyacağım. Portakalı buraya koyacağım. Moru buraya koyacağım. Kirazı buraya koyacağım. Portakalı buraya koyacağım. Böyle rastgele rastgele atayım ben. Çok ilerlemiştim. En son elbet kaybetmiştim. Rastgele atacağım nereye kadar artık giderse. Rastgele de çok hızlı geliştim. Rastgele yapınca iyi gidiyormuşuz. Sonrakini mini game'leri açmak için diğer karakterler lazım. Dondu. Oyunu artık anladım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay.